Ramazan Kaptan nereye atlıyorsun?
Medisina.
Madison.
Ya sus ya. Hocam bu Kadir nasıl RP kasıyor, telefonu kasıyorsa?
Telefonu ne onun?
CHP mi? Valla bilgim yok ki Ramazan.
Aynen nasıl kasıyor?
Kendisi diyor yani. Olmuyor diyor.
Oynamasın o zaman moruk. Kim oynamasın bana mı?
Oğlum çocuk ne yaptı ki? Küfür ediyorsun ki bu adamı.
Moruk onu sevmiyorum ben abi.
Ne günah işledi oğlum Kadir'e?
Adam karşıdaki evde. Geldi geldi geldi.
Hocam sen hiç balcan kebap değil misin? Anteplisin ya.
Ne yaptın mı?
Şey, bu silahtan var Metin.
Yaptın mı?
Senin görevin var ya.
Bir dakika Ramo.
Adam burada.
Enemies ahead!
Sıkıştı, oradan çıkamıyor.
Sol.
Merhaba baba.
Vurdurmayın oradan.
Bana sıkıyor ben de.
Bana göstermiyor. Bana göstermiyor.
Canı sıfır moruk onun. Adam var mı?
Var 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 var, adam burada.
Enemies ahead!
Bunu çıkart abi ya.
Evde mi?
Ona başkaları da sıkıyordu ha.
Evde evde.
Bu arkaya doğru kaçıyor mu?
Tamam tamam, o bottu galiba. Ya o bir eve girdi çıktı o pezevenk zaten ya.
Araç var mı? O garaja baksana. Kim var burada? Sukunk abi.
Hı.
Garaja yakınsın, bakar mısın orada araç var mı?
Gelin abi, önümde çatışma var, gelin.
Araç yok mu burada?
Yok yok yok, bana doğru gelin, önümde çatışma var, gel. Burada.
Enemies ahead!
GP ile sıkan sen misin? Tamam, babasını keylerim şimdi bunun ben.
Önümdeki evde.
Gitme bir o tarafa Ramazan.
Bu muydu?
Tamam git ya.
Bu muydu?
Nerede lan bu? Burada biri vardı, yakındaydı. Bunun devamı da var ama.
Gelin oyun alanına gelin hadi.
Aşağıda biri. Hadi alana doğru gidelim.
Araç yok, adam bakamıyorsun. Tamam abi sen geride oynuyorsun lan. Toplanın toplanın hadi.
4x fazla olan var mı arkadaşlar?
Bende var, 6 da var.
Fazla 2 var.
Geliyorum geliyorum.
Fevzi abi alırım.
Fazla kaç var?
4 var, 6 var.
6 fazlaysa alırım, kimse almıyorsa.
Bu 4.
Marked a location.
Evet.
Oo bana geliyorlar.
Dördü severiz.
Abi taştakinin canı az, şunu vursanıza.
Watch out!
Nerede abi işaret et. Göremiyorum.
Abi o taşlı işte.
Nasıl canı az? O kadar da benden yedi.
E basmış o zaman abi, arka da geldi. Abi benim arkam geldi ha.
Gel benle kim? Benle kim geliyor?
Geldim. Ne taraftan?
Önümüzde kayada.
Bu taraftan da geliyorlar. Bizim olduğumuz taraftan. Ben sana doğru geliyorum da oho. Bayağı vurdu bana. Ramazan koş.
Oo.
Benim.
Abi sana geliyordum da orada beni avladı adam.
Tamam tamam, ben burada iki kişiyi aldım.
Ben de aldım burada iki kişi. Hoca abi değil mi? Hoca Bey.
Efendim
Yeni ismim iyi mi?
bayağı iyi.
Bombayı kim attı?
Aynen birisi attı.
Ben attım abi. Abi.
Şimdi bizim klan bir tane daha isim değiştirici. Onu da R2 Ramo falan yaparım ama R2 ile başlayıcı. Ona göre ben tanırsınız.
Ha, oğlum ilk başta bu hesapla bana istek atıyordun diyorum bu kim ya? Bu mal bana niye istek atıp duruyor diyorum.
R2 ile başlayacak işte, diğeri de ona göre. İşte klan lideri bu hafta ucu atıcı.
Çok daha arkadaş.
6x hala fazla mı?
Gel vereyim.
Gel.
Adamlar karşıda. Şu karşıya doğru ilerleyelim mi?
Nerede görüldü at bakın.
Ya muhtemelen önümüzde. Ardımızda kimse kalmadığına göre.
Beyin damacıklarını alayım.
Şu tepeye doğru çıkalım.
Enemies ahead!
Tamam hadi çıkalım. Önden sen git de sen ölürsen biz gelmeye buraya.
Bu çocuk süper ya.
Al hadi 4 numara. Metin sen misin? Sen yakınsın. <laughs> Ben 10 metre mi ne uzağım? <laughs> Aha. Moruk burada ha, gördün mü?
Sağda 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 gel.
Aşağı düştüm. Moruk bitirin kilimi alın benim.
Nerede? Bir görüntü.
Ha, şurada şurada al al al. Ayak ucuna vurdum bir tane daha.
Araba.
Watch out!
Metin bas onu, almadan gelme Metin. Moruk vursanıza şunu. Nerede lan bu?
Ötüyor gitti ya halen.
Düşman görüldü.
Kaçta adam var?
Ben ağacı darlıyorum.
İşaret at. Ağaç da seni de alıyor. Koşsun birisi sana. Metin sen yakınsın kardeşim koş. Ağaç nerede ya?
Ağacı bayıltacaktım da işte. Girdi sonra çıkış o çıkış.
Ha gördüm. Ha, alanda kaldı çıkıyor.
Evin içinden çıkıyor.
Metin sis atarsan varsa sis.
Yok sis olsa atardım zaten.
Bayağı vurdum.
Sağa açılıyor taş.
Aa karşıda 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 son adam.
Enemies ahead!
Ya amına koyayım o kadar vurdum ya.
Süper.
Tek leş oyunu kazandı.